Merhaba arkadaşlar, ben Atacan. Bugün sizlere Atacan Oyunda'nın ilk videosunu çekeceğim. Minecraft videosunu çekeceğim. Ee, başlayalım. Pardon. Evet, doğru gidiyorduk. Ee, mapın adını değiştirek. Atacan Oyunda. Tamam, hayatta kalma. Tamam, zart dört, tamam. <clears throat> Başlayalım arkadaşlar. Evet. Hadi be. Ne oldu lan? Suyun altına doğduk. Hemen bir ağaç toplayalım. Gün batmadan. F P S çok düştü ya. Heh. Tamam, geldi yerine. Biliyor, bildiğiniz gibi zaten bu oyunda e, ilk başladığında direkt ağaç toplanır. İlk bölümde ev yapmaya çalışılır. Gece olmadan. O yüzden biraz seri seri ağaçları toplayacağım. Toplayabildiğim kadarıyla. Sonra evimi yapmaya başlayacağım. Bu arada biz Emre Oyunda'yla e, ortağız. Haberiniz olsun. İki tane sayfamız var. Abone, abone olmanızı bekleriz. Evet. Bir dakika ya, barışçıldan mı bakayım da ayarlar nasıl? Tamam, normal iyi ya. Evet. Şu ağacı da keseyim de bir crafting table yapayım. Balta yapayım, daha hızlı keseriz. Bu arada e, arkadaşlar istek oyununuz varsa alttan yorum olarak mesajınızı atın. Ben gereğini yapmaya çalışacağım. Tabi böyle G T A dört falan filansa kaldırmaz benim bilgisayar. Biraz acıyın. <laughs> Dur şu hemen şey yapayım. Masa yapayım. Hadi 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 hadi. Tamam. Masa masa da böyle yapılıyor. Bilmeyenler için. Gerçi artık Minecraft'ı bilmeyenler yoktur sanırsam. Evet. Ee, eğer isterseniz Minecraft'ın modlu e, şeyini çekebilirim. Modlusunu da çekebilirim. Alttan yorumlarınızı beklerim. Çekilsin mi çekilmesin mi diye. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Video çekmeye yeni başladım daha. Bazı hatalarım olursa kusura bakmayın. İzledi, e, bazı videoları izlediğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum işte. Elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. Acemiliğim varsa kusura bakmayın.
Şu odunları ayarlayalım da kömür yaparız ya. Hiç uğraşmayayım böyle maden inmek için. Gece ev karanlık oluyor sonra. Şimdi yatak bulamıyoruz ya. Ah, domuz buldum la. Hemen. Bir dakika domuz kardeş, bekle. Nasıldı? Böyleydi değil mi? Heh, böyleydi evet. Tamam, gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Akşama gideceğim ben. Bana domuz eti yediriyorsunuz ya. Gel buraya, sen de gel. Lan her yerde yemek var, iyi iyi. Güzel yere düşmüşüz. De yatak yok amına. Gel buraya, gel gel. Seni de öldüreceğim. Aha. Şunları da keseyim de. Sonra acıkıyoruz ya. Hiç gerek yok aç kalmaya. Yazık lan, acıdım şimdi bak. Ama geberin amına koyduklarım. Ha. Ağaç kesmeye devam edelim biz. Crafting table nerede lan? Lan? Kayıp mı ettim? Aha burada. Al şunu da. Biraz daha ağaç keseyim. Sonra evimizi yapmaya çalış evimizi yapmaya başlayacağız. İlk önce küçük bir kulübe yapmayı düşünüyorum. İlk bölümden bir küçük kulübe bence ideal. Sonra bunun tabi ilerleyen zamanlarda bu evimizi yükselteceğiz. Yani güzelleştireceğiz. Hiç aslında ben oyunlarda hilesiz duramam da çektiğim videolarda hiç game mode almayı düşünmüyorum. İnşallah almam. Çünkü hile kullanmasını çok seviyorum. Her oyunda hilem vardır benim. Wolfteam'de falan. O yüzden game mode almaya almamaya çalışacağım. <clears throat> Böyle bazı oyunlarda istek hile varsa, yani bazı oyunlarda hile istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Yorum at, yorum atabilirsiniz hatta. Ben size o oyunla ilgili o oyunla ilgili hile bulurum. Ve linkini atarım size. Kuramazsanız bile videosunu çekip nasıl kurulacağını gösteririm. Biraz tabi Emre oyunda da yardım alırım.
Çünkü o biraz hacker. Şunlara dönüştürelim. Hepsini dönüştürelim. Yani şunları dönüştürelim. Hepsini dönüştürmek. kırk yedi, altmış dört, altmış. Yeter herhalde ya. Tamam yeter. Şunu. Nereye ev yapalım şimdi? Ev, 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 ev. Burada yapsam mı ki acaba ya, böyle manzaralı falan. Ama kuma ev yapmayı sevmiyorum ben birader ya. Ama yapayım mı? Yapayım mı? Dur dur yapayım ya. Yapayım mı lan acaba? Kararsız kaldım. Yok yapmayacağım yani, yapması. Güzel bir yer bulamazsam anca o zaman yaparım. Şimdi gerek duymuyorum. Ya da yapayım ya. Yapayım yapayım. <laughs> Yok yok. Burası iyi mi? Yapayım ya yapayım. Tamam. Kararsız kaldım yani. Ah. Burası ne lan? Şuraya bir ev yap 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 yapayım mı? Şuraya yapayım dur. Tamam tamam buraya yap. Evet evet buraya yapayım. Çat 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 çat. Küçük olur be. Yapmayacağım. Burası ideal. Çekil lan. Tamam buraya yapıyorum. Deniz manzaralı ev yap yapıyoruz. Daha ne istiyorum ki? Tamam boyu bu kadar yeter. Yani genişliği pardon. Şimdi kulübe yapıyorum. Daha ne bekliyoruz ki? Aa çok mu yaptık ya? Çok yüksek yaptık. Odun yok ki fazla o yüzden. Yok lan iyi yapmışmışız. Abi ya. Tamam. Yamuk yaptık yine bak. Bak bak yine yamuk yaptık bak. Tamam. Sorun değil. <clears throat> Yanlış yere koyduk. Ha, şöyle şuraya şunu da şunu da şöyle koyduk mu tamam. Şimdi şunu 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 şöyle şöyle getir. Buradan şunu şöyle tamamdır. Şunu da şöyle koyalım.
Burası da tamamdır. Bakayım bir havaya. Güneş nerede? Neredesin lan? Herhalde şu tarafta. Gözükmüyor çünkü. Her neyse. Başlayalım. Cam falan yaparız şuralara. Tamam, bir dakika. Koy şunu. Tamam, cam da yapalım da. Deniz manzaralı eve layık bir yer olsun. Tamam. Burası camlık. <clears throat> Şurayı da örelim. Buraya da bir tane cam koyarız. Buraya cam koymayacağım. Evet evet buraya cam koymayacağım. Orası giriş olsun çünkü. <clears throat> Bakayım giriş için uygun mu? Uygundur. Tamam, burasını giriş yapacağım. Buraya kapı yaparız. Chest'imizi buraya koyalım. Kapımızı da yapalım. Evet. Bunu koyduk. Şimdi madeneyim. iki dakika taş toplamam lazım. Evet. Hemen bir çapa yapayım. Çapa yapayım. Bir dakika ayarlar. Bu hile değil zaten ya. Parlaklığı arttıracağım sadece. Ulan! Bu ne? Lan! Lan! O neydi lan? Al işte şansıma tüküreyim ya. Madene düştük acı. Hay amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Şimdi o ev nerede? Bul bulabilirsen evi. Amına koyayım ben böyle şansın ya. Videonun altına içine sıçtı amına koyayım evladı. Aa ev ev. Tamam buldum. Bütün eşyalarım orada benim ya. Ne bok yiyeceğim ben şimdi? Git lan. Git git.
Git lan şöyle zaten bak morallerim bozuk. Amına kodumun çocuğu. Senin cibiliyetini sikeyim. Arkadaşlar Game Mode bir sıfır almam lazım zaten. Almam lazım. Çünkü birinci bölüm için her şeyi ayarlamıştım ben. Ev falan yapacaktım. Ocak falan yapacaktım. Ama geldi o şerefsiz maden creeper derken mahvettim videomu amına kodumun evladı. Tamam, bu ilk ve son şeyim olsun, tamam mı? İlk ve son hilem olsun. Bir daha da hile kullanmak yok arkadaşlar. Sizin amınıza koyayım ben. Puştun evlatları. Ama burası iyiymiş ha. Maden olduğunu iyi öğrendik. Neyse. Ben oradan intikam almaya geleceğim. Şuraya. Şöyle belli de. Aa, game mode almak. Dur dur. Game mode'dan düzeltelim. Tamam. Şunları da at. Özür dilerim arkadaşlar bu arada. Şimdi şuraya kazalım. İnşallah burada da maden yoktur. Heh, yok. Belli olmaz, ben şurada durayım da. Yine de şuradan kazayım. Bak bak. Devam ediyormuş. Buna. O zaman şuradan kazalım biz ya. Evet evet buradan kazalım. Bence burada da vardı, hadi bakalım. Aa yok. Oh. Oh be. Aa kömür. Tamam, iyi oldu bu. Lan oğlum zombi sesleri bak, korkutuyorsunuz beni ha. Yavşaklar. Abi çok yavaş yaptım bu bölümü ya. Normalde bu kadar yavaş değildim ben. Taşları da alalım. Evet şöyle temizleyelim böyle, sıyıralım böyle, sıyıralım. Kömürleri de alalım da. Birazdan yemek falan pişireceğiz. Köm, e, kum yap, kumun pişireceğiz. Cam falan yapacağız. Lazım olacak bunlar bize.
Kazma gidesiye kadar kıralım şunları. Temizleyelim buraları. Telef etmeyelim. Şöyle bir sıyıralım. Alalım şunları da. Evet. Ben Minecraft'tan sonra arkadaşlar e, G T A San Andreas serisini çekmeyi düşünüyorum. Sizce de uygun mu? Çekeyim mi çekmeyeyim mi? G T A San Andreas serisi. Şu an çekili hazır. Ama seri değil tabii. Bir bölüm hazır. Atayım. Minecraft serisinden sonra mı? O ne lan? Ha, taşmış. Minecraft serisinden sonra mı atayım yoksa hemen atayım mı diye düşünüyorum. Şunları da alalım. Tamam hadi gidelim, yeter bu kadar. Evet. Şu kırıp amına kodum. Hemen koş eve, koş eve koş. Ev. Eve koş. Koş. Ev. Heh, tamam. <clears throat> Hemen ocağımızda şöyle hazırda tutalım. Yapalım. Ocağı da şöyle şuraya koyalım. Kömür. Sen burada dur. Evimin buralardan toparlamayayım. Evim düzensiz kalıyor sonra amınayım. Şuralardan. Al. Toparla şöyle. Sıyır sıyır sıyır. Zombi gelmeden. Creeper gelmeden. Skeleton gelmeden. Domuza bak lan, yazık. Zombiler seni sikecek burada domuz. Temizle temizle temizle. Aa arkadaşlar bu arada Game Mode bir aldığım için tekrar tekrar özür diliyorum. Dedim ya ilk video. Ben ayarlamıştım bunları. Yani birinci bölümde şunları şunları yapacağım, ikinci bölümde şunları şunları yapacağım diye ayarlamıştım zaten. O yüzden ilk videom olduğu için panik yaptım da Game Mode bir aldım, hile yaptım. Yine de kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yeter bu kadar ya. Tamam yeter. Koş eve, koş eve koş. Koş. Çabuk. Şimdi bana burada nöbet tutmak. Bir dakika. E on yedi tane. Anam! Tavanı yapmamışız ya lan. Tavanı yap, tavanı yap. Tavanı unutmuşum. Evi yapmışım. Tavanı kalmış. Tavanı da yapalım da. Ay yanlış yere koyduk. Lan.
Hop, al. Lan! Creeper! Lan ne oluyor? Amına koduklarım. Ödüm bokuma karıştı lan. Patla lan. Patla lan. Amına kodum çocuğu seni. Seni amına kodum çocuğu. Gelin buraya gelin. Evimden ne istiyorsunuz lan? Amına oğulları. Patla patla patla. Ha ma anam zombi niye? Geber lan amına kodum çocuğu seni. Git. Lan git. Şerefsiz ya. Al şu camları al al. Vallahi çok zor durumdayız. Döşe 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 döşe. Boku iyiydik az kalsın la. Lan hadi hadi hadi. Hızlı hızlı be. Hadi gel. <clears throat> Kaç dakika oldu acaba?
Bayağı oldu.
Şu evi de tamam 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 Ay, <laughs> konuşamadım la. Tamamlayayım da. Videoyu bitireceğim. yirmi dakikadan fazla çekmiyorum çünkü. Bilgisayarda çok yer kaplıyor şerefsiz. yirmi dakikalık video sekiz gigabayt oluyor. O yüzden yirmi dakikalık yirmi dakikalık çekmeyi düşünüyorum. Hem sizi sıkmamış oluruz. Hem de ben sıkılmam arkadaşlar. Şuraya da şöyle. Tamam. <clears throat> Sabah oldu lan bu arada. Her neyse. Şunu da tamamladık mı? Cillop gibi ev işte sana. Hadi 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 hadi. Son bir tane abi, son bir tane. Şu nerede burada kala koysun. Hazırda. Dura koysun. La! Al işte. Al işte. Tamam. Şunlar şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna daha gelmiş durumdayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.